Her zamanki gibi çok iyi bir soru çözeceğiz. A faktöriyel eksi 3 sayısının sondan 10 basamağının toplamı 88'dir. A'nın en büyük ve en küçük değeri istenmiş. Bu soruyu çözebilmek için 10 sayısından ve kuvvetlerinden faydalanacağız arkadaşlar. 10'un karesi eksi 3 97'ye eşittir. Bir de 10'un küpü eksi 3'ü düşünelim. O da 997'ye eşittir. Yani 10'un kuvvetinden 3 çıkardığınız zaman sürekli son basamakta bir tane 7 bulursunuz. Bir de ne keşfediyoruz? 10'un kuvveti neyse 1 eksiği kadar 9 vardır. Yani kuvveti 3 iken 2 tane, kuvveti 2 iken 1 tane. A faktöriyelden 3 çıkardığınızda son basamağımız kesin 7'dir o halde. Biz bunu tespit etmiş oluyoruz. Rakamlar toplamı da 88 ise ve burası 7 ise o zaman kalanların 81 yapması lazım. 9, 9, 9. Kaç tane 9'a ihtiyacım var bunun olması için? 9 tane 9'a ihtiyacım var. Yani bu A faktöriyel sayısının içerisinde 9 tane 9 varmış. Ne dedik? Kuvvet neyse bir eksiği kadar 9 var. O zaman 9 tane 9 varsa yani 10 üzeri 10'lu bir sayıdır arkadaşlar. 10 üzeri 10'a eşittir. Tabi bunun içerisinde asal çarpanlar da olabilir. Onları da tamamlamak için x sayısını veriyorum. Sorunun %80'i bitti. Sadece şunu bir hatırlatalım. 10 üzeri 10 dediğin ifade 5 üzeri 10 ile 2 üzeri 10'dur. Biz ne yapıyorduk 10 tane 10 için? A sayısını durmadan en büyük asala bölmeliydik. O zaman 5'e bölüyorum. Sonra bir daha bölüyorum. Hatırlayın. Kalanlarla ilgilenmeden sadece bölümleri topluyorduk ve bunun 10'a eşit olması lazımmış. İçinde 10 tane 5 olması için buraya 10 yazamazsınız mesela. Çünkü 10'u bir daha 5'e böldüğünde burası 2 yapar. Dolayısıyla 12 tane çıkmış olur. Yani 10 kere 5'ten A'ya ne veremem? 50 veremem. Ama 50'den bir düşük olan 49'u yazabilirim. 49'u böl 5'e 9 kere var. Bunu da 5'e böldüğünde 1 kere var. Dolayısıyla 10 tane çıkmış olur. Yani A sayısı 49 olabilir. En küçük ne olur? 45 olsa mesela 45'i böl 5'e yine 9 kere var. Bunu da böl 5'e bu sefer de 1 kere var. Yine 10 taneyi yakaladım. 44 olsaydı içinde 9 kere 5 bulunmayacaktı. Yani A'ya 45 ve 49 verebilirsiniz. En büyük en küçüğün toplamı da 94 olarak bulunur.